Divan'a hoş geldiniz arkadaşlar. Dün Lee Sin'in açıklanmasıyla beraber eksik şampiyonumuz kalmadı. Sahip olduğumuz 6 bölgeye de birer şampiyon geldi ve sonuncu da Lee Sin'di. Şimdi eksik bir bölgemiz kalmadı dedik ama yeni bir bölge açıklanacak. Muhtemelen Targon olacak. Targon Dağı'ndan karakterler gelecek ama belki Bilgewater'da olabilir diye düşünüyorum ama muhtemelen Targon. O bölgeye de 5 tane şampiyon gelecek. Önümüzde 6 gün olması lazım, bugün ayın 24'ü. Belki bir gün işte bölge açıklarlar, diğer günler birer birer şampiyonları açıklayabilirler. Bunları göreceğiz. Videoya başlamadan önce Lee Sin'in hikayesini bilmeyenler, bilmek isteyenler veya biliyor ama yine de hatırlamak isteyen olabilir. Onu da hemen açıklama kısmına bırakacağım. İki tane hikayesi var. Bir tanesi yaşam öyküsü, bir tane de kısa hikaye adıyla geçen bir hikaye. Onları dinleyebilirsiniz. Lee Sin hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Lee Sin nedir? Ne yapıyor? 6 manalık bir karakter, 3'e 6 bir özelliği var. Bir büyü yaptığında bu tur rakip çeker alıyor. Bir büyü daha yaparsak bariyer alıyor. Şöyle baktığımızda güzel. Rakip çeker özelliğini alması için ben burst spell'leri tavsiye ediyorum. Çünkü fast spell yapınca, slow spell yapınca tur rakibe geçiyor. O yüzden hiç şans vermeden bir tane anlık büyü yaparsınız. Ondan sonra çekersiniz. Çok daha rahat olur. Tabii ikinci yaparsanız da bariyer alırsınız. Bu çok daha rahatlatır. Böylelikle ne olur? Hem iki büyü yapmış olursunuz. Oraya da gece seviye atlamaya, hem de bariyer alaraktan hiç hasar yememiş olursunuz. Bu çok da zor yapılacak bir şey değil ama tabii ki destede çok fazla kart olacağı için sürekli büyülerin size gelmesi veya Lee Sin'i oynayana kadar o büyüleri harcamamanız gerekir. O yüzden biraz bu konu belki biraz sıkıntılı olabilir ama çok da büyük sıkıntı değil kesinlikle. Seviye atlama olayına gelelim. Sen bu oyunda 7 veya daha fazla büyü yaptığında seviye atlarım diyor. Kıyaslayacağım benim birkaç tane şampiyon var. Bu 7 artı büyü demek çok kolay geldi bana. Neden çok kolay diyorum? Birincisi oyun boyu yapılan büyüler. Hani Lee Sin'in oyunda olması gerekmiyor. Destenin içerisinde olsa bile siz buradan seviye atlayabileceksiniz. Aklımıza kim geliyor? Ezreal geliyor, Yasuo geliyor, Ashe geliyor mesela. Ezreal'dan bahsedelim. Ezreal 8 büyü yapılması lazım. Fakat kötü yanı şu, rakibe hedef alarak yapmanız gerekiyor. Yani ekrana direkt normal bir büyü yaptığınızda sayılmıyor. Mesela Gölge Adalar'ın o herkese bir vuran 5 manalık büyüsü mesela, o sayılmıyor. Ruination mesela sayılmıyor. Örnek veriyorum sadece. Bu desteler, bu kartlar Lee Sin'e uyar anlamında söylemiyorum. Onlar Ezreal'da işe yaramazken Lee Sin'de ne yaparsanız yapın işe yarıyor. Deny işe yarıyor mesela. Ondan sonra kendinize artı 3 can verdiniz. Kendinize artı 3 atak verdiniz. Challenger özelliği verdiniz. Şunu yaptınız, bunu yaptınız. Belki bu bile sayılıyordur. Şu diyelim yani en azından. Bu zaten yapıldıysa seviye atlamışsınızdır demektir ama çok kolay seviye atlatacaktır. Ashe ve Yasuo neden dedim? Ashe ve Yasuo'da onlarda da 5 büyü yapılması lazım ama birinde stun yapılması lazım. Diğerinde dondurma büyülerinin yapılması lazım.
Bu onları çok kısıtlıyor çünkü bir sürü büyü var ama sadece o spesifik şeyleri yapmanız lazım onları seviye atlatmak için ama Lee Sin'de hiç böyle bir şey gerek yok. Direkt herhangi bir şey yapsanız seviye atlayabiliyorsunuz. O yüzden bana çok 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 kolay geldi seviye atlama olayı. Bir de oyun boyu olması. Hani oynadıktan sonra deseydi belki biraz daha şey olabilirdi. Artı 5 yaparlardı oynadıktan sonra deseydi belki. Ama böylesi çok kolay. Peki seviye atladığında ne oluyor? İlk halinden bütün özellikleri geriye yerine taşıyor, ikinci haline de. Ondan sonra çektiği rakibe ejderhanın gazabını uyguluyor. Ejderhanın gazabı ne? Bir dost birim bir düşmana ve rakibin nexus'una vuruyor. Düşman sağ kalırsa ise onu geri gönderiyor. Bu çok çok OP bir özellik. Bu kadar kolay seviye atlayabilecek bir karakterin bu kadar yüksek güce sahip bir büyüsünün olmaması gerekiyor ki zaten buna baktığımızda bu büyünün aslı 7 manalık bir büyü. Yani siz 7 manalık bir büyüyü bedavaya yapabiliyorsunuz ve çok kolay seviye atlamış bir halde. Yani ne diyelim, ileride en yakın nerf gelecek karakter, şu ana kadar diğer karakterleri gördük. OP karakterler gördük ama Lee Sin bana göre OP demiyorum. Çok rahat böyle her oyun taşıyacak adam demiyorum ama çok kolay seviye atlayacak ve bu büyü çok güçlü. Yani direkt saldırdığınızda bunu yapabiliyorsunuz. Savunma turunda hiçbir şey yapmayın Lee Sin'le. Durun, bekleyin, bir şey yapmayın ama saldırı turunda inanılmaz fazla oluyor. Güçlü olmasının bir diğer yönü ne? Siz rakibe vuruyorsunuz. Diyelim ki normal bir 3-3'lük karakter, tamam mı? Kestiniz, vurdunuz. Sizin de atağınız 4 ya da şeydir mesela. Rakibi çektiğiniz demek ki bir büyü yaptınız. Ama 4 vuruyorsunuz. O 4'ü vurdunuz, rakibi kestiniz. Sonra da Nexus'a 4 vurdunuz. Yani rakibi 4 vurmak, Nexus'a 4 vurmak o kadar büyük olmayabilir. Bu peki ama şöyle bir şey var. Rakip sağ kalırsa bir de onu geri gönderiyorsunuz. Aslında bu belki de daha önemli bir özellik olabilir bazı durumlarda. Neden diyorum? Mesela karşıda 9-9'luk Bright Steel Protector mı? Bright Steel Formation mı? Öyle bir şey var ya Demacia'da, işte girince bütün rakip, bütün takıma kalkan veriyor falan. Mesela o adamı düşünün, ona vuruyorsunuz. Adam ölmüyor ama geri gidiyor. 8 manalık 9 manalık karakteri geri gönderiyorsunuz. Ve sanıyorum bu adamı geri gönderirken o dönüp de size vurmuyor. Direkt geri gidiyor galiba. Bu çok çok daha önemli bir özellik. Direkt şey gibi Will of Ionia'yı bedavaya kullanıyor musunuz gibi bir şey oluyor. Adamı kesemeyeceğiniz bir adamı, size sorun çıkaracak bir adamı sadece çekerek eline geri gönderiyorsunuz. Sonra 9 manalık mesela adam bir daha adam turunu boşa geçirmiş olacak. Çünkü o adamı tekrardan atmak zorunda olacak. Öyle bir durum düşünebiliriz. Biraz sıkıntılı bir durum. Veya aynı şekilde ne olur? Adam bufflamış, bufflamış, bufflamış. Siz kesemeyeceksiniz onu. Vuruyorsunuz. Attınız adamı geri eline. Adam buffsız haliyle geri dönüyor. Mesela atıyorum Ionia destelerinde Omen Hawk falan geliyor ya işte hani artı bir artı bir veriyor, şunu veriyor, bunu veriyor. Bir tane aslan var, artı 3 3 veriyor işte bir karaktere desteden seçti, elinden seçti. Hani onun gibi bir şekilde geriye gönderdiğiniz adam özelliklerinden yoksun olarak geri gelecek. Böyle baktığımızda bana bu özellik fazla OP geldi ama hayırlısı diyelim. Peki bitti mi? Bitmedi. Şimdi Lee Sin'den değil de buradaki kırmızı sanki daha şey gibi ya. Daha parlak geldi bana. İkinci özelliğe geçeceğiz arkadaşlar. Daha bitmedi dedik. Bitmedi diyeceğiz. Daha da bitmeyecek. Diyelim ki Overwhelm bir karakterimiz var. Ben Darius'tan örnek vermek istiyorum. Çünkü Darius örneği çok daha açık olacaktır. Lee Sin'i, Swain'i falan karıştırmayalım ki Swain de çok iyi olacak. Darius'u düşünelim arkadaşlar. Darius destesi yaptık. Attık oyuna. Adamın da canı 20 değil 10. Rakipte de bir tane 3-3'lük bir adam var diyelim ki. Örnek veriyorum sadece olayı anlatmak için, yoksa böyle senaryolar ne kadar olur yani. Kaç kere olur. Şimdi biz bu spell'i yaptığımız anda yavaş büyü, rakibin hiçbir hamle yapmayacağını düşünelim yine. Bizim atağımız 10, rakibin canı 10. Bizim Darius 10'a vuracak. 10, 3, eksi 10, eksi 3, 7. Bu hasarımız overwhelm olduğu için Darius o 7 hasar aşacak ve gidecek, taşıyacak ve gidecek, Nexus'a vuracak. Demek ki 7 vurduk. Onun üzerine bir de ne olacak? Aynı hasarı bir de Nexus'a vuruyoruz. Atağımız kadar hasarı bir de Nexus'a vuruyoruz. Bir de 10 vuruyoruz. 10 artı 7 17. Daha atağa başlamadan Darius gibi bir adamla 17 vuruyoruz. Tabi canın 10'dan az olması gerekiyor ama hani o zaman zaten ölmüştür. Ondan sonra bir de düz normal saldırabiliyorsunuz. Veya şöyle küçücük bir örnek verelim. Rakibin canı 19, tamam mı? Bizim de Darius'umuz seviye atlamamış. Ne oluyor mesela? Siz gidiyorsunuz bu hasarı adama vuruyorsunuz. 3 vuruyorsunuz. 6 eksi 3 3 oldu. Rakibin canı 16 kaldı. Sonra bir de kendi hasarınızı rakibin Nexus'una vuruyorsunuz. 6 hasar da oradan gidiyor. 10 canı kaldı. Siz seviye atladınız, saldırdınız. Rakipte de savunan biri yoksa yani rakibin canını 19'dan direkt sıfıra indirebiliyorsunuz. Böyle bir ütopik bir örnekte. Kesinlikle olmayacak bir örnek ama dediğim gibi açıklıyorum sadece. Overwhelm özelliğiniz varsa bu kart çok fazla işe yarayacaktır. Bitti mi? Bitmedi. Peki bir daha bir şeyle kıyaslayacağız arkadaşlar. Bu yapılan, bize gösterilen büyülerin birçoğu zaten sahip olduğumuz büyülerin işte bir mana arttırılmış, özelliği biraz kırpılmış veya arttırılmış halleriyle oluşturulmuş. Bu kart kime benziyor derseniz bir bakıma Gölge Adalar'daki Atrocity kartına benziyor. Onda olay ne? 6 manaya siz kendi adamınızı öldürüyorsunuz, atağa Nexus'a vuruyorsunuz. Burada ne oluyor? Bu çok daha iyi görünüyor. 7 manaya siz adama vuruyorsunuz, ondan sonra Nexus'a vuruyorsunuz. Hani öbüründe de Nexus'a vuruyorsunuz kendi hasarınızı. Ama bunda bir de rakibe vuruyorsunuz, bir de siz ölmüyorsunuz. Çünkü öbür kartta kendinizi öldürmeniz lazım onu yapmak için. Onun Yani bunun çok büyük artısı var. Onun tek artısı ne? Bir mana hafif olması, bir mana az olması, bir de özelliğin hızlı olması. Bu yavaş. Hani bunda atağa başladığınızda yapamazsınız. Yani bunu kullanamazsınız artık. Onda ama diyelim ki atağa kalktınız, rakip size bir şey yapmak istedi, öldürmek istedi. Siz dersiniz ki ya ölmeden önce bari gideyim de bu adamın hasarını Nexus'a vurayım. Ama onun dışında yani bana bu kart çok daha güçlü geldi. Bölge farkı var tabii ama genel olarak kıyaslarsak çok çok daha güçlü. Bitti mi? Bitti. Nihayet. Ejder'in pençelerine gelelim. Bu tur iki büyü yaptığında beni elinden çağırırsın diyor. Çok fazla konuşmayalım bu kart üzerine. Normal 2 manaya 3-2'lik bir kart. Genelde bu kartın kullanıldığı durumlar nasıl olacaktır? Rastgele elden atılmayacak. 2 tane büyü beklenecektir. Özellikle Lee Sin'in olduğu bir turda. Hem Lee Sin'i bufflarsınız hem de bedavaya bu adamı elinizden oynamış olursunuz. Böyle oynanacağını düşünüyorum. Bir sonraki karta geçiyoruz. Ejder'in pulları çağrıldığında elinde bir ejderin koruması oluşur. 4'e 2 bir özelliği var. 2 canın olması bu oyunda çok kritik bir özellik. Çok rahat ölebilmesi demektir. 3 manalık bir kartın hani siz daha 4 vuramadan muhtemelen öleceksiniz demektir bu. Güçsüz bir kart gibi görünüyor. Hala da güçsüz ama sadece güzel bir özelliği var. Ejder'in koruması nedir? Ejder'in koruması bir dost birime 3 can sağlıyor ve bu 3 can o turluk değil, sonsuza kadar sizle beraber kalabiliyor. Şöyle düşündüğümüzde aslında 3. turda hiç mana kullanmadıysanız önceden ya da ilk tur kullanmışsınızdır. 2 mana ikinci turdan aktarmışsınızdır. 3 manaya 4-2 kullanırsınız. Sonra da bunu atarsınız, 4-5 olur. Öyle baktığınızda aslında fena görünmüyor. Fakat ideal bir kullanım olur mu emin değilim. Ben bu karta 5 can yapacağıma giderim onu işte Lee Sin'e aktarırım. Veya Heimer'a aktarırım. Darius'a bırakırım. Ezreal'a, Karma'ya, şuna buna aktarırım. Çok daha iyi yani. Bu kartı atarsınız. Ha, git vurabiliyorsan vur kanka. Vuramazsan da canın sağ olsun, hadi öl. Sonra görüşürüz dersin. Ondan sonra ne olur? Ejder'in korumasında daha ihtiyacınız olan bir karakteri atarsınız. 2 manaya 3 can, sonsuza kadar verilen 3 can harika bir özellik. Ama şöyle bir şey olması lazım. Şurada gördüğünüz tik işareti yok. Bunlarda gördüğünüz. Bu demek oluyor ki bunlar özel kartlar ve desteğe alınmıyor. Yani bunlar özel şartlar sayesinde sizin elinizde bulundurabildiğiniz kartlar. Mesela Lee Sin'in ikinci halinde de yok. Seviye atlatırsanız bunu alabiliyorsunuz. Direkt desteği kurarken ben Lee Sin'i seviye atlamış haliyle oyuna süreceğim diyemiyorsunuz. Hani anca bu kartı alırsanız bu kartı oynadığınızda size bu kart geliyor. Yoksa hani bu kartı normal desteğe ekleyemiyorsunuz. Bu biraz zayıflık, zayıflık değil. Hani öyle olsa çok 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 güçlü olurdu. Sadece bu kartı oynadığınızda geldiği için biraz dengeli hali oluyor. Tabii ki 2 manaya 3 can vermek hiçbir şekilde dengeli değil aslında.
Bir diğer kartımız ses dalgası, anlık bir büyü. Bir dost birime bu tur rakip çeker verirsin diyor. Elinde de geçici bir titreşim darbesi oluşur. Bunu kimle yaparsınız? Lee Sin'in yanında bir karakter olduğunda ona da rakip çeker verirsiniz. Lee Sin de büyü yapıldığı için rakip çeker alır. Böylelikle ikiniz birden rakipleri çekersiniz, kesersiniz. Elusive'ler varsa mesela karşıda çok rahat bir şekilde elusive'lerden kurtulmuş olabilirsiniz. Aynı şekilde bir manalık bir tane geçici bir kart oluşuyor. Elinizde mananız varsa da bunu kullandığınız anda diyelim ki seviye atlamış bir Lee Sin'iniz var. Bariyeri patlatırsınız adama. 2 de can atak geleceği için 6'ya 7 bir adam olur. Elinizde de bariyer olur, üzerinizde de bariyer olur. Rakibi kesersiniz, hasarınıza Nexus'a vurursunuz. Rahat rahat çok fazla iş yaparsınız ve hasar yemezsiniz bariyer geldiği için. Şu iki kart çok güzel geldi bana. Özellikle tam bir Lee Sin kombosu gibi. Bir diğerine geçelim. Mavi kartlardan sonra yeşillere geldik. Geri çekil. Hızlı bir büyü. Bir dost birimi geri gönderdiğinde elinde geçici bir dön oluşur diyor. Bir birimin neden dost geri gönderelim? Birçok durumda geri gönderebiliriz. Adam büyü yapmıştır. Öldürmek istiyordur. Ölmesin deriz. Karmadır mesela. Geri çekeriz. Veya aklımıza kim gelir? Yasuo desteleri gelir. Geri çekildiğinde seviye atlayan bir Yasuo var sonuçta. Bu durumda Yasuo da bundan çokça faydalanacaktır. Geçici bir dön oluşturur diyor. Bu kart yine aynı şekilde özel bir kart. Elinden bedeli 3 ya da daha düşük olan bir dost birim çağırırsın diyor. Bu kart çok özel yerlerde kullanılabilir. Tabii ki geri çekilin sizin destenizde olması gerekiyor. Yoksa bir manaya direkt 3 bedellik bir kart çağırabilmek çok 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 fazla güçlü olurdu. Mesela şöyle düşünün. Desteğe sadece kim diyelim, Zed diyelim. Yani Ezreal falan da olur. Aklıma gelen başka 3 manalık böyle çok yüksek karakter yok. Belki şey olabilir. Şu elusive olan 4-3 vuran var ya, ekrana koyduğunuzda bütün rakipleri geri çağırıyor falan. Mesela atıyorum o olabilir. Sadece oyunda bir tane, destenizde bir tane 3 bedelli bir kart varsa demektir ki sadece onu çağıracak bu kart. Yani bunlarla güzel oyunlar yapılabilir. Sadece destenizde Zed varsa 3 mana 6. Bunu atarsanız bir rakibi geri çekersiniz. 4 manalık bir karttır mesela. Ondan sonra Zed'i atarsınız falan. Örnek veriyorum. Yoksa çok daha kullanışlı yerler vardır. Bu kartlar böyle fakat Türkçe sayfada olmayan bazı kartlar da var. Onlara da geçeceğiz. Önce bir onlara bakalım. Ondan sonra tekrardan detaylı olarak değerlendireceğiz. Böyle baktığımızda sanıyorum sadece orada olmayan, Türkçe sayfada olmayan Tail of the Dragon var. Bir de bu kart var. Ne diyormuş bu? Diyor ki ben geri çağrıldığımda beni diyor şu karta dönüştür diyor. 3 manaya 3-2'lik bir kart atıyorsunuz. Ondan sonra bir de geri çağırıyorsunuz. Attığımız kartı neden geri çağıralım? Güzel bir soru. Ben de cevabını bilmiyorum. Bu adamı attık, ondan sonra geri çağıracağız. Geri çağırma büyümüzün olması lazım. Yoksa 3 manaya 3-2'lik bir kartı oynamış oluruz. Peki bunu attık. Neye çevrildik? Ondan sonra şu karta çevrildik. Bu da hızlı bir büyü. Stunlıyor. Yine Yasuo bize göz kırptı. Ama yani o kadar da süper bir göz kırpmadı ama yine biz oralara geliriz. Bir rakibi stunlıyorsunuz ve stunladığınızda yine size bir tane bu adamdan direkt summonlıyor, oyuna koyuyor direkt bu kartı. Ondan sonra tekrardan şey yaparsanız geri çekiyorsunuz falan derken 4 mana bedeli var. Böyle düşündüğümüzde Bu destede aslında bu yeni kartlar arasında çok fazla şey var işte. Dediğim ya, bir mana arttırılmış, bir yeni özellik koyulmamış ama hani birazcık başka özellikten biraz bir şeyler oynanmış falan. Ondan sonra işte bu 3 manaya 3 can veren bir tane spell vardı işte Ionia'da. Onun biraz kırpmışlar. Sadece ne yapmışlar? Slow yapmışlar. Bir de özelliği, desteği koyma özelliğini almışlar mesela. Bunda da ne oluyor? Sanıyorum İngilizcesi Steel Tempest diye geçiyor. Yasuo'nun ikinci büyüsü. İki tane Yasuo varsanız attığınız stunlama spell'i. Onun o 3 manayken bu 4 mana mesela. Bunu atıyorsunuz. 4 manaya rakibi stunlıyorsunuz. Yerine de bir tane bunu summonlıyor. Şöyle baktığımızda bu kartı normal olarak desteği de alabiliyorsunuz. Hani buna ihtiyacınız yok. 3 mana mı 4 mana mı derseniz hani bu çok daha yararlı. Sonuçta bir tane de adam summonluyorsunuz. Onu alacağınıza bunu alabilirsiniz. Çok çok daha yararlı olur. Tekrardan biz Türkçe sayfaya dönelim. Oradan konuşmaya devam edeceğiz. Burada benim yorum yapmak istediğim bir iki şey var arkadaşlar. Eğer LoL'de Lee Sin oynadıysanız veya LoL'deki Lee Sin'i biliyorsanız, direkt LoL oynayanlar vardır diye söylüyorum bunu. Lee Sin'in oyunda bütün özellikleri neredeyse, ultisinde sanıyorum sadece tek özellik var. İki kez kullanılabiliyor. Q atıyorsunuz, bir kere kullanıyorsunuz, ikinci kez kullanabiliyorsunuz. W aynı şekilde, E aynı şekilde ve pasif de bunlardan yararlanıyor ama Lee Sin'e öyle bir dokunuş yapılmış. Çünkü burada bir büyü yapınca şu özelliği alıyorsunuz, ikinci büyü yapınca bu özelliği alıyorsunuz. Aynı şekilde diğer spellerde de var aynı özellikler. Aşağı yukarı hani işte bu karakteri kullanınca bir başka şey oluyor. Bunu kullanınca işte bir tane daha geçici bir tane bir şey oluyor. Bunu kullanınca geçici bir başka spell oluyor. Bunu kullanınca geçici olmuyor ama bir başka spell oluyor falan. Hani her özellik böyle Lee Sin'le birazcık sanki alakalı gibi geldi. İşte bir yerine bir spell değil de iki tane var gibi, işte o Lee Sin'in özelliğiyle alakalı. Yine öbür sayfada, İngilizce sayfada gördüğümüz üzere o kart da öyle, işte stunlarsan bir daha, şunu yaparsan böyle falan gibisine. Bu da güzel bir dokunuş olmuş. Ben beğendim açıkçası. Bir de diğer söylemek istediğim bir şey var. Yine Lee Sin'in LoL ile alakalı bir şey. LoL'de Lee Sin deyince aklımıza ne gelir? O insect denen hareket gelir. Arkaya totem atarsınız, tekmeyi vurursunuz. Rakibi sizin takımınıza doğru gönderirsiniz. Burada güzel. Ben zaten Lee Sin'den bir tekme hareketi bekliyordum bu oyunda. Nasıl yapacaklarına emin değildim. İşte rakibi vurup sizin destenizin içine mi acaba katar? Hani bu durumluk belki rakibi transform yapar, sizin üniteniz mi yapar falan diye acaba böyle saçma düşüncelerim vardı. Bu da güzel. Biraz çok sürpriz olmamış ama yine güzel olmuş. Ben sadece şöyle bir şey, belki bir şaka falan yapılabilir diye düşündüm videoyu izledikten sonra. Lee Sin tekmeyi buradan adama vurduktan sonra hani şuraya bir totem atsaydı da rakip burada mesela, şu rakip diyelim, Lee Sin burada, şuraya bir tane totem atsa, tekmeyi buradan vurup Nexus'a gönderseydi acaba yani tam bir insec olurdu. Veya benim düşüncem biraz basit, belki onu biraz daha geliştirip yine arkalara sarkıp oradan vurmak falan, o tarz bir şeyler yapılabilirdi. Güzel olabilirdi bence.
Veya ne bileyim Q atabilirdi rakibe. Hani bir Q animasyonu yapılabilirdi. Adama tekrardan yanına gidip ondan sonra tekmeyi vurup gönderebilirdi Nexus'a. Böyle şeyler, güzel animasyonlar olabilirdi bence. Neden yapmadılar bilmiyorum. Çok daha hoş olurdu. Peki Lee Sin hangi destelerle iş yapar? Birçok bölgeye uyumlu olabilir. Birçok bölgenin, çünkü her bölgenin bir sürü spell'i var. Sadece buradaki soru ne? Bedeli düşük büyülerin ve burst spell'lerin fazla olduğu bölgeler olması lazım. Bu bölgeler Lee Sin'in daha fazla iş yapabilmesi için. Yoksa siz slow veya fast büyü yaptığınızda, hızlı büyü yaptığınızda rakibin şans karşılık verme ihtimali olacak. O yüzden böyle şeyler. Peki aklımıza kim geliyor yine? Benim aklıma Piltover Zaun geliyor. Orada çok fazla burst spell var. Aynı şekilde şöyle bir durum var. Bence Heimer'la çok iyi olabilir. Heimer'ın Flash of Brilliance'ın ne olduğunu düşünün. Flash of Brilliance bir attınız, iki attınız. Heimer'ı karakter çekerken mesela Lee Sin'de iki tane hem büyü yapılmış sayıldı, seviye atlamaya yöneliyor. Hem de rakip çeker ve bariyer kazanıyor. Orada da çok fazla büyü olduğu için Heimer'la çok iyi gidebilir. Karma zaten direkt aklımıza ilk gelenler olacaktır. Çünkü Karma bir yapıldığında iki büyü sağlıyor. Bunlar Lee Sin'i çok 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 yararlı olacaktır. Draven düşünüyorum. Belki Draven olabilir. Neden? Çünkü Draven'ın baltaları var. Hani baltalar sıfır bedelli kartlar ve direkt belki Lee Sin'e büyü yapma şansı tanıyabilir. Shen olabilir mesela. Shen yine süper olacak örneklerden bir tanesi değil ama şöyle diyelim. Shen Lee Sin'i kalkanladığında bir tane büyü attığınızda Lee Sin rakibi çekebilecek. Kalkanlı şekilde çekecek. İkinci büyüyü bariyere hiç gerek kalmayacak. Sadece bir tane büyüyle siz o bariyer ve çekişten yarar sağlayabileceksiniz. Aynı şekilde Lee Sin eğer iki büyü yaparsa savunma turunda da mesela iki tane büyü yaparsanız kalkan alacağınız için Shen'in seviye atlama barını yükseltirsiniz. Yani o yüzden belki bir tık yine olabilir gibi geliyor. Neden olmasın? Onun dışında nasıl olabilir? Mesela Lee Sin'in yeni gelen kartlarıyla beraber, özellikle bu kartla beraber Darius'un destelerine mesela bu eklenebilir. Overwhelm destelerine bu eklenebilir. Lee Sin'siz. Yasuo Lee Sin olur mu derseniz Yasuo Lee Sin'e bence çok fazla bir gerek yok. Ama şöyle yaparsınız. Lee Sin'in destesindeki kartları alırsınız. Yasuo destesine eklersiniz. İşte şunu eklersiniz. Geriye gönderme. Şunu bunu yaparsınız. Bu kartları alırsınız. Artı 3 işte şeye vermek için, Yasuo'ya vermek için falan. Ama direkt Yasuo Lee Sin süper olmaz. Dediğim gibi sadece kartlarından yarar sağlarsınız. Benim Lee Sin hakkındaki görüşlerim bunlardı arkadaşlar. Siz de lütfen bildiklerinizi, aklınıza gelenleri, benim fark etmediklerimi, yine benim söylediklerimden belki aklınızda bir şey çağrışmıştır. Onları yine aynı şekilde yorumlarda belirtebilirsiniz. Oyunun da çıkması çok yaklaştı. Bundan sonra sürpriz gelişmeler bizi bekliyor. Hangi bölge gelecek, hangi günler açıklanacak, birden böyle bir bütün kartları üzerimize mi atacaklar yoksa yine bir bir mi atacaklar bilmiyorum ama kalan 6 gün içerisinde her gün belki de yeni güzellikler göreceğiz gibi geliyor bölgelerden. Bu akşam belki de bir bölge açıklanabilir. Bu videoluk bu kadardı. Bu akşam da yeni bir lore videosu gelecek. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
And now I know my heart is a ghost town.
Heart is a ghost town.